Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Like A Dino oynayacağız. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Aa, hayır ya, kaybettik. Galiba. Ben oraya hiç yetişemiyorum bu arada. Aa. Aa, yetişemedim. Tamam. Bu ne? Orada bebek ayağı var. Burada bir hikaye anlatılıyor. Ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Bu ne? Aa, bu dinozorla. Aa, bir dakika, bu bedava diyor. Aa, pembe dinozor çok tatlı. Müzik. Diğerleri açılmamış. O zaman biz açacağız. Hadi bakalım. Aa, olmadı. Şurada bizim canımız gösteriliyor arkadaşlar yukarıda. Şimdi bir canımız kaldı. Aa, geçtim. Aa, bitirdim mi? Yo.
Yeah! Lan. Neyse. Evet, kaybettik. Neyse, güzel oynadık. Peki bunları nasıl açacağız? Aa bak. Bu bedava mesela. Bunu da açtık. Mesela bunu da oynayalım şimdi. Bu adamların YouTube hesabı varmış. Tamam. Aa, yapamadım. Kendimi anaokul çocuğu gibi hissediyorum ya. <clears throat> Yeah! Ah, kaybettim, değil mi? Yo, kaybetmedim. Bu son şans. Öldüm öldüm. Göründüğü kadar zor değil. Zor değil diyorum. Göründüğü kadar... Ah, konuşmayı unuttum. Göründüğü kadar kolay değil bu arada arkadaşlar. Hızlı olmanız gerekiyor yani. Ah, şey yapamadım. Yetişemedim, neyse. Oynadığın için teşekkür ederim dedi. Rica ederiz. Belki sonra. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bugün Like A Dino oynadık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.